Herkese merhaba. Bugün Thomas More'un Ütopyası'nın son bölümünü okuyacağım sizlere. Kitap belki hatırlarsınız 8. Henry'e övgüyle başlıyordu. Thomas More çok sevdiği kralı için övgü dolu sözler söylüyordu. Ve bilmediği şuydu ki birkaç yıl sonra çok sevdiği kralı 8. Henry tarafından öldürülecek. Neden? Çünkü 8. Henry ikinci karısı Anne Boleyn'le evlenmek için Papa'dan izin çıkmayınca Katolik dünyadan ayrılıp İngiltere Kilisesi'ni kuruyor ve başına da kendini atıyor. Buna biat etmeyenleri de öldürüyor. Bunlardan biri de koyu Katolik olan Thomas More. Biat etmeyi reddediyor ve öldürülüyor. Şimdi kitabın son bölümünü okuyalım ve bu hümanist adamı birlikte bir kez daha kitabını okuyarak analım. Ütopya'nın rahipleri pek seçkin, ermiş kişilerdir. Onun için sayıları pek azdır. Her şehrin 13 tapınağında 13 rahip vardır. Ama savaş sırasında bu sayı değişir. Çünkü savaşta bunların 7'si orduya katılır. Onların yerine 7 rahip bulmak gerekir. Ordu ile gidenler dönüşlerinde yine eski yerlerini alırlar. Yardımcılar eskiler öldükçe onların yerlerine geçerler. Ondan önce de başrahibe yardım ederler. Her şehirde bir başrahip vardır. Halk başka bütün görevliler gibi rahipleri de entrikaları önlemek üzere gizli oyla seçer. Seçildikten sonra bunlar kendi kurumlarınca da onaylanırlar. Din işlerine bakarlar, törenleri yönetirler, bir çeşit ahlak yargıçlığı ederler. Uygunsuz bir davranış yüzünden onların önüne çıkmak ve laf işitmek büyük ayıp sayılır. Suçluları cezalandırmak kralın ve öbür yargıçların işi ise de rahiplerin yol gösterme ve ayıplama yetkileri vardır. Ahlakça pek düşkün olanları da din törenlerinden yoksun bırakılırlar. Bu aforoz Ütopyalıların en korktuğu cezadır. Aforoz edilen kimse şerefini yitirir, vicdan azapları ve korkular içinde yaşar. Hayatı bile tehlikeye girer. Hemen pişman olup rahiplerin gösterdiği yola dönmezse hükümetçe yakalanır ve dinsizlik cezasına çarptırılır. Çocukların ve gençlerin eğitimi ve öğretimi rahiplere bırakılmıştır. Okul kendilerine bilimden çok erdem ve ahlak vermeye çalışır. Ütopya'da öğretmenin işi bütün görgüsüyle bilgisini ve cumhuriyeti koruyacak olan sağlam ilkeleri körpe yaşta çocuğun kafasına yerleştirmeye harcamaktır. Bu ilkelerle yetişen çocuk bütün ömrünce onlara bağlı kalır. Büyüyünce de devletin bekçisi ve yararlı bir üyesi olur.
Devletleri dağıtan kötü ahlaktır. Kötü ahlakı yaratan da kötü ilkeler ve düşüncelerdir. Rahipler karılarını memleketin en ileri gelenleri arasında seçerler. Kadınlar da dul ya da yaşlı olmak şartıyla rahibe olabilirler. Ütopya'da rahiplikten daha şerefli bir görev yoktur. Rahiplere gösterilen saygı o kadar büyüktür ki onlardan biri suç işlerse adalet karşısına çıkmaz. Tanrı'ya ve kendi vicdanına bırakılır. Çünkü Ütopyalılara göre Tanrı'ya adanmış olan kutsal bir varlığa hiçbir ölümlünün eli dokunamaz. Rahipler az olduğu ve çok titizce seçildikleri için bu töreyi uygulamak kolay olmaktadır. Erdemli ve iyilerin iyisi olduğu için bu kadar yükselmiş olan bir insanın kötülüğe ve ahlaksızlığa düşmesi binde bir olacak bir şeydir. Böyle bir şey olsa bile ki insanın bozulmaya ve değişmeye elverişli yaratılışı yüzünden olabilir, devletin güvenliği tehlikeye düşmez. Çünkü bu sınıftakilerin sayısı azdır ve şanları, şerefleri olmakla beraber devlet işlerinde etkinlikleri yoktur. Rahiplerin sayısını sınırlandırmakla Ütopyalılar bugün çok büyük bir saygı gören bu sınıfı ayağa düşmekten kurtarmış oluyor. Olağanüstü bir yetkinlik isteyen böyle bir göreve yükselecek değerde insan bulmak zaten güç bir şeydir. Ütopya'nın rahipleri kendi yurttaşları kadar yabancı ulusların da saygısını kazanmıştır. Bunun nedeni şudur. Savaşlarda rahipler savaş alanına yakın bir köşeye çekilir. Orada kutsal giysileriyle diz çöker, ellerini göğe kaldırır, her şeyden önce barış için. Sonra kendi memleketlerinin zaferi için dua ederler. Ama bu zaferin hiçbir taraf için kanlı olmamasını isterler. Kendi yurttaşları savaşı kazanırsa rahipler hemen savaşçılar arasına karışır ve yenilenlerin kılıçtan geçirilmesini önlerler. Rahipleri görüp çağrılabilen mutsuz düşmanlar canlarını kurtarmış olurlar. Uzun eteklerine el değdirebilenlerse hem canlarını hem mallarını kurtarırlar. Bu güzel davranış onlara öyle bir yücelik kazandırmış ve bütün ulusların gözünde öylesine büyütmüştür ki çok kez hem kendi yurttaşlarını düşmanların hem de düşmanları kendi yurttaşlarının azgınlığına karşı korumuşlardır. Ütopyalılar bütün umutlarını yitirip savaşı bırakarak kaçtıkları zaman düşman peşlerine düşer ve onları öldürmeye ve yağmaya yeltenirse rahipler araya girip boşuna kan dökülmesini önlemiş ve akla uygun koşullarla barış anlaşmasına varılmasını sağlamışlardır. Ütopya'nın dokunulmaz ve kutsal rahiplerine saygısızlık edecek kadar vahşi, zalim ve barbar bir ulus görülmemiştir. Ütopyalılar her ayın ve yılın ilk ve son günlerini kutsal sayar ve kutlarlar. Yılları güneşin, ayları ayın seyrine göre bölmüşlerdir.
İlk günlere Ütopyalılar Sinemernes, son günlere de Trapernes demişlerdir ki bu da ilk bayram ve son bayram demektir. Tapınakları görkemli, zengin yapılardır ve sayıları az olduğu için büyük kalabalıkları alacak kadar da geniştir. Bu tapınakların içi gün ortasında bile alacakaranlıktır. Böyle olması mimarların bilgisizliğinden değil, rahiplerin isteğinden ötürüdür. Çünkü rahiplere göre fazla ışık düşünceleri dağıtır. Donuk ışıksa düşünceleri toplar, dinsel duyguyu yoğunlaştırır. Ütopyalıların bir tek dini olmamakla beraber bütün değişik mezhepler başka yollardan hep aynı amaca yönelmiştir. Bu da tanrısal varlığa yücelmektir. Onun için tapınaklarda ortak inançlara aykırı hiçbir şey görülmez ve duyulmaz. Her mezhebin özel törenleri evde, aile içinde kutlanır. Genel törenler özel mezhepleri incitmeyecek şekilde düzenlenir. Bundan ötürü tapınaklarda hiçbir tanrı resmi görülmez. Herkesin tanrısını dilediği biçimde tasarlamakta serbest bırakılır. Tanrı yalnız Mitra adıyla anılır. Bu da genel bir tanrı kavramıdır. Söylenen dualar hiç kimsenin mezhebine aykırı gelmez. Her ayın ve yılın son günleri akşamüstü aç karnına halk tapınaklarda toplanır. O ayı ya da yılı rahat geçirdikleri için Tanrı'ya şükrederler. Ertesi gün ayın ya da yılın ilk gününü kutlamak üzere erkenden tapınağa gidilir ve Tanrı'dan uğurlu bir ay ya da yıl dilenir. Son bayram günleri tapınağa gitmeden önce kadınlar kocalarının, çocuklar ana babalarının ayaklarına kapanır. İşledikleri bir suç ya da yerine getiremedikleri bir ödevi açığa vurur, af dilerler. Aile içindekini içine dökmelerle saklı kalmış huzursuzluk bulutları dağılmış olur ve herkes tapınağa temiz bir yürek ve iyi niyetlerle gider. Çünkü Ütopyalılar tapınaklarına içi rahat gitmek isterler. Onun için içlerinde herhangi bir kimseye karşı bir hınç ya da kırgınlık varsa barışmadan, yüreklerini yıkamadan törene katılmak istemezler. Böyle bir günahı Tanrı'nın çok ağırca cezalandırmasından korkarlar. Tapınakta erkekler sağda, kadınlar solda oturur. Ailenin başında kadın ya da erkek o topluluğun en büyüğü bulunur. Öyle bir düzenle otururlar ki aile büyükleri evde eğitip yönettikleri kimselerin tapınaktaki davranışlarına da göz kulak olabilirler. En gençler en yaşlılar arasına dağılır. Böylelikle bir araya gelen çocukların yaramazlık yapmaları önlenir. Körpe çağdaki gençlerin içlerinde derin bir tanrı korkusu olmak gerekir. Çünkü o yaşta erdemi geliştirecek tek güç korkudur.
Ütopyalılar törenlerde hayvan kurban etmezler. Çünkü onlara göre varlıklara yaşasınlar diye can veren Tanrı onların kanının akıtılmasından hoşlanmaz. Ütopyalılar tapınaklarda buhur ya da başka güzel kokular, başka şeyler ve birçok mumlar, kandiller yakarlar. Ütopyalılar bilir ki Tanrı'nın böyle şeylere, hatta insanların dualarına bile ihtiyacı yoktur. Ama bu zararsız, iç rahatlığı veren tapınmaları severler. Bu törenlerin ışıkları, güzel kokuları insanı içten içe yüceltir ve Tanrı'ya daha bir coşkunlukla bağlar. Tapınakta herkes beyazlar giyer. Rahipse pahalı olmamakla beraber güzel işlemeli ve değişik renkli elbiseler giyer. Bu elbiselerde sırmalar, elmaslar, zümrütler yoktur. Ama kumaş o kadar iyi dokunmuş ve kuş tüyleriyle o kadar güzel ve ustaca bezenmiştir ki en pahalı kumaşlar bunun yanında hiç kalır. Bu kanatlar, tüyler rahibin giysisine konuş biçimleriyle ayrıca bir takım gizlerin sembolleri olurlar. Törenleri kutlayanlar bu gizleri sürdürür ve yorumlarlar. Bunlar karşısında Ütopyalılar Tanrı'nın kendilerine ettiği iyilikleri hatırlar, buna karşılık Tanrı'ya sevgi ve saygı borçlarını yerine getirmeye özenirler. Rahip bütün bu süsleriyle tören yerinde gözükünce herkes öyle bir saygı ve öyle derin bir sessizlikle yere kapanır ki Tanrı tapınağa gelmiş gibi bir ürperti kaplar herkesin içini. Biraz sonra rahibin bir işaretiyle herkes doğrulur. O zaman ilahiler okunmaya başlar. Arada bir de çalgı sesleri duyulur. Ütopya çalgılarının çoğu bizimkilerden başkadır. Bazıları bizimkilerden daha ahenkli, bazıları ise hiç de öyle değildir. Ama gerek çalgı, gerek ses bakımından ütopya müziğinin su götürmez üstünlüğünü sağlayan şey, bu müziğin bütün doğal coşkuları büyük bir olgunlukla belirtip dile getirmesidir. Ses anlatılan şeye öylesine uyar, dualar, yakarışlar, sevinç, acıma, yas, öfke duyguları öylesine yaşatılır ki, kısacası ezginin biçimi en içten duyguların gerçekliğiyle öylesine kaynaşır ki dinleyenlerin ruhu derinden sarsılır, ürperir, alevlenir. Törenin sonunda halk ve rahip yasalaşmış bir takım duaları hep birlikte okurlar. Bunlar hem bütün halkın hem de tek tek herkesin benimseyeceği sözlerdir. Bu dualarda her insan Tanrı'nın kendi yaratıcısı, yöneticisi ve bütün iyiliklerin kaynağı olduğunu kabul ve bunlardan ötürü ona şükreder. Tanrı'ya asıl şükrettikleri şeyse kendilerini en mutlu bir devlet ve en gerçek saydıkları din içinde dünyaya getirmiş olmasıdır. Bununla beraber Ütopyalılar eğer kendi inançları yersizse, Tanrı'ya daha hoş gelen başka bir din varsa Tanrı'nın bunu kendilerine sezdirmesi için yalvarırlar ve onun dileğine uymaya hazır olduklarını bildirirler.
Ama Ütopya'nın devletinden ve dininden daha iyisi yoksa o zaman da Tanrı'dan onları sürdürmesini ve bütün insanları bu devletin ve bu dinin yoluna getirmesini isterler. Dinlerin bu kadar değişik olmasında Tanrı'nın gizli bir amacı varsa ona da karışmazlar. Kısaca rahat ve tatlı bir ölümden sonra Tanrı'nın kendilerini hoş karşılamasına dua ederler. Ömürlerinin uzaması ya da kısalması için Tanrı'ya başvurmaktan çekinirler. Bununla beraber en mutlu hayatla Tanrı'dan uzun zaman ayrı kalmaktansa en çetin bir ölümle seve seve Tanrı'ya bir an önce kavuşmayı yeğleyeceklerini söylemekten kaçınmazlar. Bu dua biter bitmez herkes yeniden yere kapanır ve az sonra yemeğe gider. Günün geri kalan saatleri oyunlar, askerlik talimleriyle geçer. Rafael sözlerine devam etti. Size bu devletin düzenini elimden geldiği kadar dürüstlükle anlatmaya çalıştım. Bu devlet bence yalnız devletlerin en iyisi değil, üstelik genel yarar ya da devlet adını almaya en layık olanıdır. Çünkü başka yerlerde halkın yararından söz edenler aslında kendi çıkarlarından başka bir şey düşünmezler. Burada hiç kimsenin özel malı olmadığı için herkes ortak yarar için canla başla çalışır. Kişisel yararla halkın yararı gerçekten birbiriyle kaynaşmıştır. Başka ülkelerde devlet ne kadar zengin olursa olsun kendi ambarını doldurmayan insan açlıktan ölmeyeceğine güvenemez. Onun için ister istemez memleketinden, yurttaşlarından daha çok kendini düşünür. Ütopya'da her şey herkesin olduğu için ortak ambarlar dolu olduğu sürece kimse hiçbir şeyden yoksun kalmaz. Devletin geliri hiçbir zaman haksızca dağıtılmaz. Ütopya'da ne yoksula rastlanır ne dilenciye. Kimsenin hiçbir şeyi olmadığı halde herkes zengindir. Dünyada kaygısız, rahat yürekle, sevinçle yaşamaktan daha büyük zenginlik olabilir mi? Geçim sıkıntılarına düşmeden, karısının ağlayıp sızlanmalarını, yiyecek içecek istemelerini duymadan, oğlunun yoksulluğa düşmesinden, kızının çeyizsiz kalmasından korkmaksızın yaşamaktan daha mutlu ne olabilir? Ütopyalı'nın kendisinin, karısının, çocuklarının, torunlarının, torunlarının torunlarının ve gelecek bütün soyunun rahat yaşayacağından hiçbir kuşkusu yoktur. Ayrıca Ütopya devleti bütün bu yararları hem dün çalışıp bugün çalışamaz olanlara hem de bugün bütün gücü yettikçe çalışanlara sağlar. Böylesine haklı, böylesine eşit bir düzeni başka ulusların devletiyle karşılaştırmaya kimin dili varır?
Ben kendi hesabıma başka uluslarda eşitliğin ve doğruluğun en küçük bir izini bile görüyorsam kör olayım. Bir soylu kişi, bir para babası, bir tefeci, kısacası hiçbir şey üretmeyen ya da devlete yararsız süs büsler yapıp satan, işsiz güçsüz, bolluk içinde güle oynaya yaşarken bir yanda işçinin, arabacının, demircinin, marangozun, çiftçinin bir lokma ekmek için durmadan didinmesi, bunca alın teriyle yük hayvanlarının bile zor dayanacağı yoksulluk içinde yaşaması hangi hakka, doğruluğa sığar? En çetin işleri gören bu insanlar o kadar yararlı kişilerdir ki hiçbir toplum onlarsız bir yıl bile ayakta duramaz. Böyleyken bir hayvanın durumu onlarınkinden 1000 kat daha iyidir. Çünkü hayvan onlardan daha az çalışır. Yiyeceği hiç de onlarınkinden kötü değildir. Hatta zevklerine daha uygundur. Üstelik hayvan geleceğinden de kaygılı değildir. İşçiye gelince nedir işçinin kaderi? Bugün için verimsiz, kısır bir işin altında ezilmektir ve yarın için beklediği de yoksulluk, dilencilik içinde geçecek bir ihtiyarlıktır. Aldığı gündelik, günlük ihtiyaçlarını karşılamaya yetmez. Nasıl kazancından bir parçasını bir yana ayırsın da yaşlı günlerindeki geçimini sağlayabilsin? Soylu denen kimselere, altınlar, elmaslar içinde yaşayanlara, aylaklara ya da süsten geçinenlere, bu hoş keyifleri körükleyip beslemekten başka işleri olmayan bu insanlara bu kadar bol keseden varlık dağıtan bir toplum, haksız ve nankör bir toplum değil de nedir? O toplum ki kendini asıl yaşatan çiftçinin, kömürcünün, arabacının, marangozun, işçinin dertleriyle kaygılanmaz, hiçbirine acımaz. O toplum ki insafsız bencilliği içinde daha fazla iş, daha fazla çıkar sağlamak için emekçi insanların gençlik gücünü kıyasıya harcar. Zavallılar yaşlandılar, hastalandılar mı, ellerinde avuçlarında bir şey kalmadı mı, iş başında sabahladıkları günler, gördükleri önemli bunca iş unutulur. Bütün bunlara karşı toplumdan gördükleri ödül açlıktan ölmektir. Dahası var. Zenginler her gün yoksulların gündeliklerini kıstıkça kısarlar. Bunun için yalnız hilelere başvurmakla kalmaz, yasalar da çıkarırlar. Devletin en yararlı insanlarına karşı böyle davranmak apaçık bir adaletsizliktir diyeceksiniz. Ama zenginler bu canavarlığı yasalar yoluyla bir adalet kılığına bürümüşlerdir. İşte bu yüzden bugünün gösterişli devletlerini gözden geçirince bunlar içinde benim gördüğüm tek şey şudur: aldanmıyorsam. Zenginler cumhuriyet, halk egemenliği gibi parlak sözler altında yoksulların kuyusunu kazıyorlar. Türlü düzenler ve akla gelmedik yollarla bir taşla iki kuş vurmaya çalışıyorlar.
İlk sağlamak istedikleri kimi az, kimi çok haksızlıkla elde edilmiş bir serveti dünya durdukça dokunulmaz bir mülk haline getirmek. İkincisi de yoksulların açlığından, bedenlerinden yararlanmak ve onları yok pahasına çalıştırmaktır. İşte zenginlerin devlet adına ve dolayısıyla yoksullar adına başvurdukları bu dolaplar birer yasa olmuştur. Bununla birlikte doymak bilmez bir hırsla bütün bir toplumun mutluluğunu sağlamaya yetecek kadar nimetleri aralarında paylaşan bu kötü, bu vicdansız insanlar Ütopyalıların mutluluğuna kavuşmaktan çok uzaktadırlar. Ütopya'da cimrilik barınmaz. Çünkü orada paranın yeri yoktur. Para ortadan kalkınca nice acıların kaynağı kurumuş, nice cinayetlerin kökleri sökülmüş olmuyor mu? Kim bilmez yalan dolanın, haksızlıkların, soygunların, kavgaların, kargaşalıkların, ayaklanmaların, adam öldürmelerin, ihanetlerin, zehirlenmelerin, bunca cezalarla ödenen bu suçların parayla birlikte ortadan kalkacağını, parayla birlikte korkular, kaygılar, kuşkular, uykusuzluklar da insanların yakasını bırakacaktır. Parasızlıktan doğuyor sanılan yoksulluğun ta kendisi bile para yok olunca yok olacak. Bunun apaçık kanıtı da şudur. Diyelim ki bir kıtlık yılı oldu. Binlerce insan korkunç bir açlıktan kırıldı. Elimle koymuş gibi bilirim ki o kıtlık yılı sonunda zenginlerin ambarları aranacak olsa çuvallar dolusu zahire bulunur. Bu yiyecekler vaktinde açlıktan bir deri bir kemik kalmışlara dağıtılsaydı zavallılar Tanrı'nın insafsızlığına ve toprağın cimriliğine kurban gitmezlerdi. Görüyorsunuz ki para olmazsa herkesin hayatı kolayca sağlanabilir. Bize mutluluğun kapısını açmak üzere bulunan ve Tanrı adına kutsal bir şeymiş gibi öne sürülen bu altın anahtar insanlara bütün kapıları kapatmaktadır. Zenginler bu gerçekleri bilmezler mi? Bence çok iyi bilirler. Bilirler ki bir sürü yararsız ıvır zıvır biriktirmektense iyi yaşamak için gerekli şeylerden yoksun kalmamak daha iyidir. Çuvallarla altına boğulmaktansa bir sürü dertten, kaygıdan uzak kalmak çok daha özlenir bir şeydir. Bana kalırsa insanoğlunun hem kendi çıkarı için hem de İsa'nın yoluna girmek için çoktan Ütopya devletinin yasalarına uyması gerekirdi. Çünkü Tanrı'nın bilgeliği insanların iyiliğinin nerede olduğunu bilmez olamazdı. Ve herhalde tanrısal iyiliğiyle onlara iyinin ve doğrunun ne yanda olduğunu haber vermişti. Ne var ki insanın kendi beğenmişliği, bütün ahlaksızlıkların kaynağı olan o hayvanca tutkusu, dünya halkının doğru yola girmesine engel olmuştur.
Kendini beğenmiş adam mutluluğunu kendi rahatlığı üstüne değil, başkalarının acıları üstüne kurar. Ezeceği köle gibi kullanacağı insanlar olmazsa, mutluluğunu başkalarının yoksulluğu üzerine kuramazsa, malını mülkünü ortaya serip yoksulların bellerini bükmeyeceğini, umutlarını kırmayacağını bilmezse Tanrı olmayı bile istemez. Kendini beğenmek öyle bir cehennem yılanıdır ki insanın yüreğine sinsice süzülüp girer. Onu zehirleyip gözünü kör eder. Daha güzel bir hayata giden yoldan saptırır onu. Bu sürüngen insanların öylesine içine işler ki onu koparıp atmak kolay olmaz. Bu size anlattığım devlete bütün dünya memleketlerinin kavuşmasını candan dilerim. Ne mutlu Ütopyalılara ki böyle bir devleti bulmuşlar. Yarattıkları kurumlar onlara parlak bir uygarlık sağlamakla kalmamış, aklım beni aldatmıyorsa onlara sonsuz bir varlık da sağlamıştır. Çünkü Ütopya'da her türlü gözü doymuş ve ayrıcalık tohumları onlara bağlı bütün kötülüklerle birlikte sökülüp atılmıştır. Böyle olunca devlet bunca güçlü ve mutlu ülkeleri yıkan iç kavgalardan uzak kalmıştır. Yurttaşlar içeride bu kadar sağlam bir dayanışmayla birbirlerine bağlı olunca, böylesine bir birlik kurunca devlet dışarıdan gelecek bütün tehlikelere rahatça karşı koyabilir. Böylesi bir devleti yabancı kralların ele geçirmek istemesi boşunadır. Ütopya'ya karşı bunu deneyenler çok oldu ve her seferinde yenilgiye uğradılar. Rafael'in hikayesi bitince Ütopyalıların savaş sistemleri, dinleri, törenleri, yasaları, töreleri, daha birçok kurumları üstünde bir hayli düşündüm. Bunların çoğu olmayacak şeyler gibi göründü bana. Asıl beni şaşırtan da bu garip devletin parasız pulsuz ortak yaşama düzeni oldu. Bu ortaklık parayla birlikte devletin şanı şerefi sayılan soyluluk, yücelik gibi parlak, görkemli bütün üstünlükleri kökünden atıyordu. Bununla beraber konuşmaktan yorgun düşen Rafael'le tartışmaya girmedim. Söylediklerine aykırı olan düşüncelerimi hoş karşılayacağından emin değildim. Onunla tartışmaya giren başkalarına nasıl çattığını hatırladım. Ona kalırsa bu kimseler başkalarının buluşlarında bir sakatlık görmezlerse aptal sayılmaktan korkan kişilerdi. Onun için de ben Ütopyalıların devletini ve Rafael'in bütün anlattıklarını övdüm. Sonra elinden tutup onu sofraya götürdüm. Bir başka zaman bu konu üzerinde daha uzun konuşuruz dedim. Umarım günün birinde bulurum bu fırsatı. Gerçi bu dünya işlerini iyi bilen bu bilgin kişinin bütün dediklerini kabul edemem. Ama şunu da saklamayacağım ki Ütopya devletinin birçok özelliklerini şehirlerimizde görmeyi isterdim. Bir umuttan çok bir dilektir bu. İşte Ütopya adasının yasaları ve kurumları üstüne Rafael Hitloday'ın öğle sonrası konuşması böyle sona erdi.
Evet, hepinize bol kitaplı, keyifli günler dilerim. İyi günler.